Şimdi son zamanların tartışmalı konusu olan sütra gerisine ateş etmek, sütra arkasında davranış şekilleri hakkında bir bilgi vereceğim. Tabii bunun için önce doğru bildiğiniz yanlışlar, hatalar, onları göstereceğim. Genel kanı olarak insanın bilip de yanıldığı şeyler hakkında da bilgi vereceğim. Sonra da atışları göstereceğim. Yukarıdan aşağı, yani sütra gerisinde davranış şekillerini göstereceğim. En sonunda tartışmalı konu hakkında işte neydi? Sağ ayak yukarıda ileride mi? Yok sağ topuk ileride mi? Yok sağ diz yerde mi değil mi? Onun hakkında bilgi vereceğim. Kendi yorumumu katacağım. Şimdi ilk önce doğru bildiğiniz yanlış genel kanı üzerinde bir şey anlatacağım. Şimdi diğer arkadaşlar şöyle bir şeyler söylemişler. Hiçbir zaman sütradan silah dışarı çıkmaz. İşte bu şu anda uzun namlulu bir tüfek ya da tabanca olarak göstereceğim bunu. Sütradan dışarı çıkmaz. Burada da ne var? İşte buradan birisi gelip bunu tutarsa işte seni öldürür mantığıyla. Şimdi arkadaşlar bu genel kanı yanlıştır. Çatışmaları iki bölümde incelememiz lazım. Birisi meskun mahal, birisi de bina operasyonları. Eğer bina operasyonunda bunu yaparsanız dar alan vardır, kapı girişi vardır, köşe dönüşleri vardır, koridorlar vardır. Bu dedikleri doğru ama bu açık alan için geçerli değildir. Yani eğer siz dar alanda bir sütra kullanıyorsanız, kapı girişinden bunu uzatırsanız evet birisi yakalar. Ya da işte köşe dönüşü yapacaksınız ya da koridorda ilerliyorsanız bu doğrudur. Ama meskun mahalde açık havada yapılan, açık alanda yapılan atışlarda bu tam tersini uygulamak zorundasınız. Çünkü o zaman sütrayı kullanmak zorunda kalacaksınız. Bunu sütraya delik açmak suretiyle ya da sütrenin kenarlarını, şuraya gel Batucuğum, şu tarafa gel. Bu bizim C tutuşu dediğimiz avuç içini bırakıp buradan atışlar yapabilmek için böyle tutuşlar vardır. Burada da zaten sütrayı kullanmak zorundasınız. Çatışmalarda şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Çatışma eğer 25 metre dahilinde kısa bir alanda yapıyorsanız çatışmayı, bu çatışmada sütrayı iyi kullanmanız lazım. Yani bir önceki çıktığınız hedeften bir sonra çıkmamanız lazım. Yani buradan ateş ettin, sonra buradan etmen lazım. Sonra çıkıp silahı değiştirip buradan etmen lazım. Yani devamlı hareket halinde olman lazım. Ama 25 metreyi geçip uzun menzilli ya da uzun alanda 50 metre, 100 metrelik bir çatışma, meskun mahal çatışması ya da açık alan çatışma yapıyorsanız işte burada sütrayı kullanmak sizin avantajınızdır. O zaman sütrada delikler açıyorsunuz ya da sütraya baskı yapıyorsunuz. Çünkü iyi bir atış yapmanız lazım. Uzun menzilli bir atış yapmanız lazım. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Sütraya silahı sabitleyip işte C tutuşu dediğimiz, L tutuşu dediğimiz atışlarla isabetli atışlar yapmak gerekmektedir. Dolayısıyla bu doğru bilinen yanlışı değiştirmekte fayda gördüm. Neydi? Kısa alanda yapılan çatışmalarda, sütre kullanımlarında silahı çıkarmıyoruz. Açık alan eğitimlerinde ya da açık alan çatışmalarında sütrayı kullanarak ateş ediyoruz. Bunu anlatacağım. Biraz sonra da anlatım şekil, atış şekilleri hakkında bilgi vereceğim. Üçüncü olarak da doğru bilinen yanlışlar. Sağ diz mi yerde, sağ ayak mı önde? Bunları anlatacağım. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi az önce doğru bilinen bir yanlışı anlattık. Şimdi de sütradan atış şekillerini göstereceğiz. Bu yukarıdan başlayıp yerle sonlandırılan bir dizi atış serisi vardı. Tabi bunlar sırayla yapmak diye bir şey yok, söz konusu değil ama ben sırayla göstereceğim yukarıdan yere kadar. İlk hareketimiz, hem tabancayla göstereceğim bunu hem normal tüfekle göstereceğim. Silahımız boş, güvenli. Şimdi ilk önce sütrayı sağ taraftan göstereceğim. Sonra sağlı sollu atışlar yapacağız. İlk atışımız ayaklar omuz hizasında sağa sola esneme vaziyetinde. Yani kendimizi göstereceğiz, ateş edeceğiz. Burada mesafe silahın bir omuz boyu, yani bir kol boyu yakın olmamız lazım. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeceğim. Yani ya buna temaslı bir şekilde atış yapacaksınız sütrayı kullanarak ya da sütranın en az 4-5 metre gerisine gitmeniz lazım. Yani şu mesafeden atış yaparsanız eğer sütrayı vurursanız kendinize gömlek, mermi parçası ya da işte şarapnel parçası ya da duvarın herhangi bir parçası gelip size zarar verebilir. Dolayısıyla ya bir kol mesafesi ve sütraya çok yakın bir şekilde atış yapacağız ya da en az 4-5 metre size zarar vermeyecek bir şekilde uzağa geçeceğiz. Yani diğer söylenenler gibi 1 metre buradan. Çünkü o adrenalin stres halinde duvar vurma ihtimali çok fazla. Onun için bu dipnotu da düşeyim. Şimdi ilk atışımız bu arkadaşlar. Birinci atış yukarıdan budur. Bu bir diğer atıştır. Daha çok esneyeceğiniz pozisyonlarda. Burada esneme biraz daha sınırlıdır. Ama çatal ayak dediğimiz ayağımızı guard pozisyonda aldığımız zaman esneme biraz daha fazla olacaktır. Bu iki hareket yukarıda yapılan harekettir. Şimdi bir sonraki hareket diz üstünde yapılan. Burada da hep yanlış yapıyor arkadaşlar. Burada da bir çatal ayak pozisyonu yapmamız lazım. Yani şunu yaparsak evet burada düşebiliriz. Doğru. Ama ayağı çatal ayak pozisyonuna getirirsek vücudumuz dengeli olur. İşte bu zaten tartışmalı bir pozisyon. Bunu sonradan size anlatacağım. İkinci pozisyonumuz bu. Üçüncü pozisyonumuz tartışmalı pozisyon diye gösteriyorum tekrar. Bu pozisyon. Bunun da bir amacı var. Bunu da size söyleyeceğim. Ama bir atış şeklidir.
Sonra squat pozisyonu dediğimiz otur kalk pozisyonu. Daha çok bu araç kaput üstü atışlarda yapılan bir harekettir. Yani şöyle göstereyim. Şu pozisyonda buna yabancılar şey de diyorlar arkadaşlar. Ne diyordu? Turkey neck. Hindi boynu atışı da derler. Bunu da göstereceğim. Bu tabii çok hareketli olduğunuz zaman size avantaj sağlayacak bir atış şeklidir. Çünkü diğerlerinde sabit durma ihtimaliniz fazla. Neydi? 1, 2, 3. Bunlar sağlı sollu olacak. Sonra 4. Sonra 5. Sonra bu pozisyonlardan işte size uygun olanlar. Bunu yaptık. Sonra ayak üstüne bir atış yapacağız. Sabit bir atış. Sonra sütra gerisinden cenin pozisyonu dediğimiz atış. Sonra tekrar omuzdan bir atış. Araç için geçerli. Sonra gibi gibi bu line'dan kurtulmayacaksınız. Yani bu line'dan dışarı çıkmayacaksınız. Dediğim gibi önce de anlattım. 25 metre civarında bir sütranız varsa otomatikmen hareketli atışlar yapmanız lazım. Yani buradan çıktıktan sonra ikinci atışı buradan çıkıp ya da üçüncü atışı buradan çıkmanız lazım. Burada bir de ya yaşlılık kötü bir şey, yoruldum. <laughs> Şimdi bir de soldan atışlar var. Bu soldan atışlarda vücudun fazla görüntü vermemesi için her zaman arkadaşlar sola gittiğiniz zaman silahın el değiştirmesi lazım. Sol elinize gelmesi lazım ki daha az görüntü verirsiniz. Şimdi gösteriyorum. Soldan bir atış yaptım. Geldim. Değiştirdim. Sağdan bir atış yaptım. Evet, burada eli açıyoruz. Burada da bir ince pozisyon var. Açtık. Diğer el girdi. Sonra pozisyonumuz bu. Açtık. Girdi. Açtık. Girdi. Bu başka bir konu ama şimdi yeri gelmişken anlatayım dedim. Şimdi bu pozisyonların bir kısmı. Buradan geldik. Buradan geldik. Buradan geldik. Buradan geldik. Ve bunu yaptık. Şimdi bir de bunun devamı olan pozisyonlarda yere sırt üstü yatmak var. Bir de yüzüstü yatmak var. Yine aynı şekilde 1, 2. Şimdi el yordamıyla düştüm. Evet, şimdi bu pozisyonla atış yapabilirim. Aynı şekilde soldan da bu atışı yapabilirim. Yine kalkıp hareketin devamını yapabiliriz. Bunlar aynı şekilde tüfek için de geçerlidir.
Şimdi size bir de tüfekle bunları göstereyim.
Action.
Evet. Pozisyon 1. Pozisyon 2. Pozisyon ayak üstünde oturarak 3. Ya da 4 ya da 5 gibi. Bir diğer pozisyonda bu şekilde sabit atışlar yapmak. Bir diğer şekilde neydi? Sağ diz yerde sütrayı kullanarak uzun mesafeli atışlar yapmak. Arkadaşlar burada sağ ayak önde. Bunlar da sağlı sollu size biraz sonra çekim de yapacağız. Onları da altta video olarak koyacağım. Şimdi tartışmalı pozisyonlar arkadaşlar. Son zamanda sosyal medyada işte sağ diz mi yerde yoksa sağ ayak topuğu mu yerde diye bir tartışma var. Hatta bunu yaparken yersiz bir şekilde acite edilerek olay işte yok yaşanmışlıklar var, yok işte şunun yüzünden böyle, yok sırtında çanta varken düşersin, yok işte sağ taraftan fazla esnersin, yok sağdan vurulunca sağa düşersin falan filan gibi böyle acayip acayip yorumlar. Bunların hiçbirisine katılmıyorum arkadaşlar. Yani her zaman söylüyorum, idarenin keyfi aldığı bir karar genel anlamda bir doğruyu, bir gerçeği değiştirmez arkadaşlar. Dolayısıyla bu atış bütün dünya üzerinde bu şekilde atılır. Diğer atıldığı şekiller vardır. Tekrar söylüyorum. Yani bu şekilde bir atış yapılır. Burada da işte her zaman dediğim gibi üçgen pozisyonu, ayağımızı çatal ayak üçgen pozisyonuna getiririz ki fazla esneyelim diye. Zaten buradaki önemli olan nokta, bana şunu söyleyin. Evet, sağ ayak topuğu yerdeyken fazla esnemiyorsun. O zaman da riske girmiyorsun. Bunu katılırım ama bu doğru bir yöntem değil. Yani esnemeyeceksin. Esnemek için vakit harcayacaksın. Sonra vurulacaksın. Sonra işte buraya düşeceksin. Sonra seni çekmek için bir metot bulacaklar. İşte bu ayağını buraya koy falan filan. Ya da sırtında yok çanta var 25 kiloyla. Ya arkadaşlar sütra gerisindeyseniz zaten güvenli bir bölgeye gelmişsinizdir. Çantadan kurtulursunuz. Teçhizattan kurtulursunuz. Rahat atışlar yapmak. Bir de ne tartışma var? Konforlu atışsa bu konforlu atış, öbürü değil. Arkadaşlar bir atış konforlu değilse zaten isabetli bir atış yapamazsınız. Yani konfor derken ayaküstü yatıp işte sırt üstü atışlar değil de konfor ergonomiye bağlı bir atıştır. Yani vücudun bir ergonomisine uygun bir atış yapmanız lazım ki isabetli atış. Yoksa şöyle bir atış yapalım arkadaşlar. Bam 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 bam. Hiç yani bir şey yok. Hiçbir riske girmeden buradan daha iyi atalım o zaman. Yani bir anlamı yok. Yani bir hareketin bir anlamı varsa onu da anlatmak lazım. Ama bunu Saçma sapan metotlarla, çok kusura bakmayın yani bunu savunan arkadaşlara söylüyorum. Yani anlatmanın da bir de olayı acite etmenin bir anlamı yok. Anladınız mı? Farklı bir şey. Yani ben bunu ispatlayamazsınız. Vuruldum. Bir kere şu var. Ben bunu doktora da danıştım. Ortopediste de danıştım. Yani buradan bir darbe alırsanız otomatikmen nereden vurulma darbesi aldıysanız zaten muhtemelen uzun namlulu 7.62 yiyeceksiniz, AK mermisi ya da işte bir keskin nişancı. Otomatikmen sizi dışarı fırlatacak. Yani buradan vuruldunuz diye buraya fırlatacak diye bir şey yok. Yani buradan vuruldunuz diye bu tarafa atacak diye bir şey yok. Geriye düşeceksiniz. Dolayısıyla bu metotlar bana çok inandırıcı gelmiyor. Onun için de bu tartışmayı da fazla uzatmak istemiyorum. Sadece atışın mantığını göstereyim. Şimdi sağ dizde tamam esniyorsunuz. Çok fazla esniyorsunuz. Fazla esnemezsiniz, az esnersiniz. Ama diğer metodun kullanacağı yerler vardır arkadaşlar. Az önce de gösterdim. Bu metodda bakın, eğer tabancayla bunu yapıyorsanız şunu pas geçmeyin arkadaşlar. Bir sütre koridor dedik ya, çatışmalar iki şekildedir. Bir kısa alanda yapılan, dar alanda yapılan çatışmalar, bir de meskun mahalde yapılan çatışmalardır. Eğer kısa alanda, dar koridorda, kapı girişinde ya da köşe dönüşünde bir sütrayı kullanıyorsanız işte o zaman sağ diz ve sağ ayak önde olabilir ki karşı çapraz 45'i ya da 90'ı, yani tam 45 diyeyim ben buna, şu açıyı görmeniz için sağ ayak önde ya da sağ diz yerde olması lazım ki karşı 45'i görmem lazım. Yani buradaki karşı 45 dediğim şey şu karşıdaki düşmanı. Yani kameranın olduğu yerdeki düşmanı görmem lazım. Biraz daha bu tarafa gel mesela. Biraz daha bu tarafa gel. Ha, bu düşman karşı köşede. O arada bir duvar var. Onu görmem için bu da yine bir esnemeyle alakalı bir şeydir. Çünkü sol tarafım bana izin verecek ki ben esneyeceğim. O atış buradadır. Bu atış böyle gelirsin, gelirsin, gelirsin. Buraya geldiğin zaman bu atışı yapmak zorunda kalırsın. Tamam mı? Sonra diz değiştirmek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Aynı şekilde tüfekte de, yani bu kısa alanda yapılan çatışmalarda geçerlidir. Şimdi aynı şekilde tüfekte de göstereyim size arkadaşlar. Tüfekte de geldiniz. Evet, bakın diz burada. Buradan karşıya doğru bir bakış yapıyorsunuz. Şimdi buraya kadar geldiniz. Şimdi geldiniz. Geldiniz, otomatikmen ayak zaten yer değişiyor. Pozisyon buna geliyor. Dolayısıyla karşı 45'e, yani bu koridorun tam karşısı 45'indeki bir düşmanı görmek istiyorsam bunu yaparım. Bu. Bunun haricinde uzun mesafeli meskun mahallelerde kullanışlı bir hareket değil. Bir de yine uzun namlulu kullanırken Sağ dizin yerde olması demek, az önce de gösterdim. Sabit bir atış yapma. Bakın şimdi sütrayı da kullandığım C tutuşu dediğim tutuşu yaptım. Şimdi evet bir atış yapıyorum. Ya da bu. Otomatikmen bu diz bana sütra pozisyonu ya da destek pozisyonu gösterecek ve beni daha isabetli bir atış yapmaya yönlendirecek. Dolayısıyla farklı şeyler. Dediğim gibi yani her iki pozisyonda da silahta da şeyde de karşı çaprazı görmek istiyorsam sağ diz önde atış yapabilirim ama diğer herhangi bir tüm hareketlerde çatal ayakla sağlı sollu, yani şu yapacağım sizi, bu ve bu pozisyonu. Biraz sonra bunları hızlı hızlı yapacağım. Sağlı sollu ufak ufak videolar aşağıya koyacağım. Umarım aydınlatıcı bilgi vermişimdir. Tekrar hepinizden özür diliyorum. Biraz rahatsızım dediğim gibi. Ama bu bizim yurt dışında verdiğimiz eğitimlerde kullandığımız sütra gerisi, barikat, sütra atış şeklidir. Yani ilk başta da söyledim. Sütrayı her zaman kullanın. Zaten düşman buraya gelip sizin silahınızı tutmuşsa, tutacak pozisyona gelmişse zaten siz ölmüşsünüz demektir. O sütra da sizin sütranız değildir demektir. Buradan bir el bombası atar, yine sizi bertaraf eder. Umarım açıklayıcı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.